Beşten önce gelen sayıyı yazmıştınız. Şimdi beşten sonra gelen sayıyı yazdınız. Aferin Vildan. Evet Elif. Benim gibi sıralayabilirdiniz aslında. Bir daha sayıları ortaya yazın. Tamam mı? Önünde ve sonundaki sayıları böyle yazabiliriz. Şimdi alt satıra geçiyorsunuz. Herkes bunu anladı. Evet Alperen, çok güzel. Biraz büyük yazabilirsin Alperen'cim, ben onu göreyim diye. Tamam mı? Evet, şimdi çocuklar alt satıra yazıyorsunuz. yedi. yedi. Ortadaki sayımız yedi olacak. Şimdi ben yedinin önündeki sayıyı ve arkasındaki sayıyı soracağım tabii ki size. Ortadaki sayımız yedi. Herkes yediyi yazdı.
Evet öğretmenim.
Evet canım benim. yediyi yazdık. Herkes yediyi yazdı. Şimdi yediden önce gelen sayıyı istiyorum. yediden önce gelen. Ali Mert, sen aceleci misin? Ali Mert, sen acaba erken mi doğdun? <laughs> Annenin karnından çabucak çıkmak mı istedin? <laughs> Acele etme, ben söyleyince yaz. <laughs> Evet. yediden önce gelen sayı. Gördünüz mü yediden önce gelen sayıyı? Harikasınız. yediden önce gelen sayıyı yazdınız. Aferin. Şimdi yediden sonra gelen sayıyı istiyorum. yediden sonra gelen. yediden sonra. Evet Beril, hızlısın. Erken mi yazdın yoksa? Evet. <laughs> Seni uyanık seni. yediden sonra gelen sayımızı yazıyoruz. Harika. Çok güzel Rüzgar. Aferin. Evet, Güney ve Mustafa, kameralarınız kapanıyor. Kapatmayın kameralarınızı. Herhalde ayarlarla oynadığınızda oluyor çocuklar. Ekranla oynamayın. Şimdi tekrar
Öğretmenim biz daha yeni geldik. Ne yaptınız?
sayı veriyorum. Sayının önündeki ve sonundaki soru, sayıları yazıyorsun Mustafa'cığım, izle. Şimdi çıkar ortaya. Güzel bir oyun oynuyorsunuz. Sadece yazıyoruz, sözle söylemiyoruz. Kimseye kopya vermiyoruz. Tekrar sayı söylüyorum çocuklar. iki. iki. Ortadaki sayımız iki. Ortaya iki yazdınız. iki yazdınız. Şimdi ortaya iki yazdık Aydacığım. Ayda oraya yazma. Aşağı yaz, aşağı. Bak ortadaki sayıları ben nasıl yazdım gördün mü? Benim gibi yaz. Evet. ikiyi ortaya yazdınız. ikiden sonra geleni istiyorum şimdi. ikiden sonra hangi sayı geliyor?
Hayır Çağlar, hepsini birden istemiyorum. Sil onu, sil. İkiden sonra geleni istiyorum. Beril sen de siliyorsun. Sadece ikiden sonra gelen sayıyı istiyorum. Sadece ikiden sonra gelen, yani ikiden bir büyük olan sayıyı istiyorum. Evet. ikiden büyük olan bir sayı. ikiden hemen sonra geliyor.
Öğretmenim bitti.
Üç, çok güzel. Üçü buldunuz. Harika. Şimdi önce gelen sayıyı sormuyorum. <laughs> Önce geleni sormuyorum. İkiden önce gelen hangisi demiyorum. Üçten sonra gelen sayı hangisi onu soruyorum. Üçten sonra gelen. Üçten sonra gelen. İkiden sonra üç geliyordu. Üçten sonra gelen sayıyı istiyorum. Evet. Aferin Belinay. Çok güzel.
Öğretmenim de.
Evet. Mert Ali aferin. Evet. Harikasınız. Çok güzel yazdınız. Evet.
Öğretmenim.
Üçten sonra gelen diyorum. Evet Derin, görüyorum bebeğim. Merak etme. Ekrandasın. Evet, aferin size. Evet. Şimdi yeniden ortaya bir sayı yazıyoruz. Halime, o yazı tablonu bir temizle bebeğim. Temizle bir güzelce, bir peçeteyle sil. Evet, kolonya dökerek de silebiliriz. O zaman da tertemiz oluyor çocuklar. Evet, şimdi yeniden sayı söylüyorum. Sayılarla oynamak çok keyifli değil mi? Keyifli mi sayılarla oynamak? Ka- kalpleriniz bakayım, kalpleriniz nerede?
Evet.
Hani sevince kalp koyuyordunuz. Nerede bu sevince kalpleriniz? Matematikte sayılarla oyun oynuyoruz şu anda. Oyun oynamak keyifli mi? Evet, değil mi? Sayılarla oynamak keyifli çünkü matematiği çok seveceksiniz gelecekte. Şimdi çocuklar bir sayı daha yazıyorsunuz. Ortaya yine. Ortaya dokuz. Dokuz. Evet, dokuz. Yazdık mı dokuz? Koca kafalı dokuz yazdınız değil mi? Evet. <laughs> Hasan Eren senin dokuz. Yorgun mu? Yatmış iyice. <laughs> Çok yorgun seninki. <laughs> Evet. Dokuz. Koca kafalı dokuzdu değil mi? Koca kafalı sayımızdı bu bizim dokuz. Şimdi dokuzdan sonra gelen sayımızı istiyorum. Dokuzdan sonra gelen sayı neydi acaba? Dokuzdan sonra gelen.
Evet.
Öğretmenim.
Evet, görüyorum Defneciğim. Çok güzel. Evet, aferin sana. Cansu, Elif, Melike. Melike dokuzu da önüne koysana bebeğim. Koy dokuzu önüne koy. Önce gelen sonra gelen de görmüş olursun. Evet, sıralamasını. dokuzdan sonra gelen on olarak buldunuz. Aferin size. dokuzdan sonra gelen on. Peki. dokuzdan önce geleni de yazalım o zaman. dokuzdan önce gelen sayı hangisi? dokuzdan önce gelen sayı hangisi? Evet, dokuzdan önce gelen. Aferin Metehan sana. Matematik kafası var benim çocuklarımın ya. Ne kadar güzel buldunuz hemen. Aferin size, harika. Akıllı çocuklarım benim. Evet. Çok güzel. Ada, İlayda, Hasan Eren, Uras, evet, Çağlar, süper, evet, Çınar. Çok güzel, harikasınız. Şimdi çocuklar arasında arasında soracağım.
Benim kardeşim size değil mi lan? Şey
Arasındayı nasıl yazacağınızı söylüyorum bakın. Arasında olan sayıyı soracağım. Şöyle yapacaksınız. Bakın bana. bir ile üç arasındaki sayı diyeceğim. bir ile üç arasında. Gördünüz mü nasıl yazdığımı? bir ile üç arasındaki sayı dediğimde arasına nokta nokta koyuyorum. Siz de nokta noktayı dolduracaksınız. bir ile üçün arasında ne olacak? Herkes söylemeden yazıyor. Söylemiyoruz Belinay, sakın kopya verme. <laughs>
Öğretmenim bitti.
Hayır,
Evet Ali Mert, aferin sana. Hızlısın. Cansu hızlı, Emir hızlı.
Öğretmenim bakar mısınız?
Evet, Elif hızlı, aferin. Evet Alperen çok iyi. Mert Ali çok güzel. Evet Derin, Belinay, Elif. Ayda harikasın Aydacığım. Çok güzel. Mirasu harika. Sana da kalp bebeğim. Şimdi Mira nokta nokta koymayı unutmayalım, tamam mı? Yazdığımız yere nokta nokta koyuyoruz. Evet Halime, aferin sana. bir ile üç arasındaki sayıyı buldunuz. Şimdi beş ile yedi arasındaki sayıyı istiyorum. beş, beş ile yedi arasındaki sayıyı istiyorum. beş ile yedi arasında hangi sayı var? beş ile yedi arasında hangi sayı var? Bulun bakalım abi.
Öğretmenim bakar mısınız?
Emir'cim bakıyorum bakıyorum. Gözüm senin üzerinde. Harikasın. Hızlı bir şekilde buldun. Evet. Uras, Metehan çok güzel. Kemal Tuğra.
Öğretmenim bitti.
Bitti diye söyleme derste.
Evet. Ali Mert, seni yanıma alacağım. Yan yana ders yapacağız. <laughs> Evet, çok güzel, harika. Evet Elif, Belinay, çok güzel. Melike, Mehmet Eren süpersin. Evet, çok güzel Rüzgar, Defne, Beril, evet. Arasında sayıyı çok güzel bulduk. Ayda, Hasan Eren, evet Mert Ali, Mustafa, harika, Mirasu çok güzel. Şimdi bunlar tabii ki deftere de yazılacak. Çağlar çok güzel, harika. Adacığım çok güzel. Çınar, Doğa, harikasınız. Şimdi Alperen çok güzel. Evet, öyle görebiliyorum yazılarını. Çok da güzel yazıyorsun.
Öğretmenim bir şey söyleyeceğim.
Aferin sana. Evet Derincim, söyle bakalım.
Ya bir şey diyeyim, ödevden atacak mısınız onu?
Evet, tabii ki atacağım. Ödev yollayacağım bunlardan. Size matematik defterinize yazacaksınız. Sevindin mi? <laughs> Ne güzel. <laughs> Evet, şimdi yazıyorsunuz. dokuz ile on bir arasındaki sayıyı istiyorum. dokuz ile on bir arasındaki sayı Mert Ali. dokuz ile on bir arasındaki sayı Mert Ali. Evet. Gözüm seni görüyor. Sen yanındakilerle konuşma. Benimle ilgilen. <laughs>
Öğretmenim bakar mısınız?
Evet Emir. Bakıyorum, gözüm sende diyorum Emir. İnanmıyor musun bana? Çok güzel yazmışsın. Harika. Doğru yazmışsın. Melike doğru. Hasan Eren doğru. Uras, Metehan, Kemal Tuğra, Belinay, evet Mustafa, Defne, Çınar, Ada, İlayda, Çağlar, Vildan, harikasınız. Evet Rüzgar, Ayda, Derin, evet. Mehmet, evet Mehmet, aferin sana. Çok doğru yazmışsın. Mert Ali çok güzel. Cansu, Alperen aferin kuzum sana. Evet. Doğacığım çok güzel yazmışsın. Evet, harika. Şimdi bu arasındaki sayıları da kolayca anlayabildiniz değil mi? Şimdi ben size onluklar ve birliklerle ilgili sorular sorma kısmına geçtim. Yazı tablonuzu temizleyin güzelce. Yazı tablonuz temizlensin. Bu arasında ve o başında sonunda sorularını size yollayacağım zaten çocuklar. Evet. Bir onluk, bir onluk, bir tane de birlik çizmenizi istiyorum. Bir tane onluk, bir tane de birlik çizeceksiniz. Bir tane onluk, bir tane onluk, bir tane de birlik istiyorum. Bir tane onluk çizelim.
Öğretmenim yazı tablosuna mı?
Evet canım, yazı tablosuna, evet. Bir tane onluk, bir tane de birlik çizelim Uras'cığım yazı tablosuna. Evet, Ayda çizdim bile diyor. Belinay çok güzel. Onlukları bağlayan güzel çocuklarımı öperim ben. Evet. Harikasınız. Çok güzel. Metehan, evet. Mustafa, Derin. Evet, Vildan, harika. Çağlar, süper. Çağlar, o şurada bir şey yok değil mi? O onluklarla birlikler arasında. Oradaki o eşittir çizgisi orada olunca Hasan Eren'cim. Bak orada bir şey yok. Sadece onluk ve birlik yapıyoruz. Onluk ve birlik yeterli. Bir tane onluk, bir tane birlik istiyorum. Bir tane onluk, Mirasu cevapladın bile yani. <laughs> Mert Ali, evet. Emir. Çok güzel. Aferin Ada. Çok iyi. Şimdi çocuklar bir tane birlik. İlaydacığım birliği bağlamıyoruz değil mi? Birlikler bağlanmıyor. Sadece on tane birlik bir araya gelirse onlukları bağlıyoruz demiştik değil mi? Şimdi bir tane birlik, bir tane onluk yazdıktan sonra eşittir diyoruz. Eşittir işaretini biliyorsunuz değil mi? Üst üste yatay iki çizgi. Birbirine paralel deniliyor buna değil mi? Yatay iki tane çizgi çiziyorsunuz. Buna eşittir deniliyor demiştim. Bir kız bir kıza eşitti. Bir kız bir erkeğe eşit miydi? Eşit miydi bir kız bir erkeğe Melike? Bir kız bir erkeğe eşit midir?
Evet.
Ama bir kız bir kıza eşitse bir kız bir erkeğe eşit olur mu? Elma, elma ile portakal mi?
Hayır öğretmenim.
Elma ile portakal birbirine eşit mi Melikeciğim? Elma ve portakal birbirinin aynısı mıdır?
Aa.
Değildir. Kız ve erkek birbirinin aynısı mıdır?
Aa.
Evet, hayır.
O zaman eşit değildir diyeceğiz, tamam mı? Birbirinin aynısı değilse eşit de değiller. Anlaştık mı? Şimdi bakalım buraya.
Öğretmenim böyle mi?
Bakalım şimdi buraya. Evet Derin, aynen öyle. Şimdi bakın bir tane onluk, bir tane birlik. Biraz önce yazdım ya eşittirin karşısına Melike.
Öğretmenim on bir.
Bir tane birlik, bir tane onluk yaptım. Neye eşit çocuklar? on bire eşit değil mi? on bir. Evet, siz de yazdınız zaten benden önce. on bir.
Ya öğretmenim burada niye olmuyor?
Aslında burası on bir demekse burası da on bir demek. İkisi birbirine Eşit, aynı yani, aynı. Bu on bir, burası da on bir. Eşittir işaretini bu yüzden kullanıyoruz demiştim, değil mi Belinay? Evet, birisi onluk ve birliklerle yazılmış, diğeri rakamla yazılmış.
Yine öğretmenine oynama.
Şimdi hemen sizden bir tane onluk, beş tane birlik istiyorum.
Yap bakalım. Yap.
Bir tane onluk yapıyorsunuz.
Onluk yap. Yap. Yap.
Bir tane de
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
bir tane, pardon, beş tane de birlik istiyorum.
Bağla. Beş birliği de bununla yap.
Hayır ya ben.
Evet, bir tane onluğunuz olsun, beş tane de birliğiniz. Evet Halime, bir tane onluk, beş tane birlik. Harika. Evet Belinay, aferin sana. Metehan, aferin. Evet.
Öğretmenim.
Derin çok güzel olmuş. Çınar, aferin sana bebeğim. Aydıcığım, evet çok güzel. Bir onluk yaptınız. Onluğu bağlamayı unutmadınız. Aferin size. Birlikleri bağlamıyoruz. On tane olana kadar demiştim. Evet, aferin. Şimdi on, burayı okurken bir tane onluğu on diye okuyorum, değil mi? on. Kaç tane birlik vardı? Beş tane. On, beş. Değil mi? Neymiş Cansu? Cansu, bir tane onluk, beş tane birlik neye eşitmiş kızım?
On beş.
On beşe. Evet, on beş yazıyoruz o zaman. Eşit olduğu sayı.
Öğretmenim.
Evet canım.
Ders ne zaman bitecek?
Ders bitmeyecek. Bugün geceye kadar ders var Rüzgar. Benimle uyuyacaksın. <laughs> Tamam mı? <laughs> Onluk yazıyorum.
Zaten gece öğretmenim.
Tamam, daha gece değil, akşam. Akşam daha. Birlik yazıyorum çocuklar. Onluğunuzun altına, bakın onluğunuzun altına onluk. Gördünüz mü? Siz de yazın bakalım ekrana bakarak. Onluğunuzun altına onluk. Biliyorsunuz onluk yazmayı artık. Onluk, evet Melike. Birliğin altına da birlik yazıyoruz. Siz de aynısını yapın yazı tablonuzda. Onluklarınızın altına gelecek şekilde onluk. Birliklerinizin altına gelecek şekilde de birlik.
Evet güzel kuzularım. Yazın bakalım güzelce. Evet. Onluk ve birlik yazıyorsunuz. Onluğunuzun altına onluk, birliğinizin altına birlik yazıyoruz. Evet güzel çocuklarım. Onluk, birlik. Evet Derin. Aferin Güney. Güney kocaman yazmışsın <laughs> Güney. Küçük yazabilirsin küçük. Evet. Doğa, evet aferin Doğacığım. Çınar, evet Hasan Eren. Alperen aferin sana, yazı tablon da gelmiş galiba. Metehan çok güzel yazmışsın, aferin. Kemal, Tuğra. Evet Ayda harika. Ali Mert aferin. Evet Halime çok güzel. Harika. Cansu çok güzel yazılmış. Evet Emir çok güzel yazmışsın. Aferin güzel çocuğum sana. Evet birlikleri saya saya yapmayı unutmuyorsunuz. Onluklara da on tane birlik yaparak sayıyorsunuz değil mi? Mutlaka sayın demiştim. Saymadan bağlamayalım çocuklar.
Öğretmenim bitti.
Evet Uras gördüm oğlum, çok güzel yazmışsın. Evet. Şimdi hemen yine soru sorayım. Melike ne oldu? Neden üzüldün? Acele etmiyorum bak, yavaş yavaş yazabilirsin. Melike iyi misin? Yavaş yavaş yaz güzel kızım. Üzülerek yazma. Acele etmiyoruz. Bak buradan bakarak yazacağız onluk ve birlikleri. Evet acele etmeden yaz bebeğim. Üzülerek yazma. Üzülme bak, ben de üzülürüm o zaman. Tamam mı? Üzülerek ders yapmıyoruz. Evet şimdi çocuklar bu onluk ve beş tane birliği yapanlara söylüyorum. İki tane onluk yapıyorsun. Aferin sana Melike, çok güzel olmuş. Şimdi onun altına iki tane onluk yapıyoruz. İki tane onluğu yan yana görmek istiyorum çocuklar. İki tane onluk yan yana olsun. Evet Çınar. İki tane onluk. Evet Rüzgar iki tane onluk yap bebeğim, hemen iki tane onluk. Yoksa geceye kadar değil sabaha kadar ders yapabiliriz Rüzgar seninle. <laughs> Evet, Derin yapmış. Eşittirini de koy Derin. Eşittir. Evet, çok güzel olmuş. Onluklarımızı yaptık. Harika. Evet, aferin size. Çınar çok güzel yapmışsın. Çınar kaç yazdın eşittirin oraya?
On iki.
Allah Allah, iki tane onluk olunca on iki mi olacak?
Hayır.
Kaç olur?
Yirmi.
E, sen ne yazdın?
Yirmi. Yirmi yazdım.
E, yirmi yazdın. on ikiyi nereden çıkardın?
Kaçtı?
Allah'ım ya.
Öğretmenim yirmi.
Görüyorum zaten ben. Evet Metehan, aferin Hasan Eren, Defne çok güzel. Emir, aferin. Evet Mirasu çok güzel olmuş. Harikasınız. Ali Mert, evet Beril, süper. Evet. Aferin sana. Mustafa çok güzel. Evet.
Öğretmenim olmuş mu?
Aferin. Ali Kerem yazdın mı iki tane onluk? Evet Alperen çok güzel. Aferin. Güney bağladın değil mi o onlukları? Onlukları bağlamadın mı Güneyciğim? Onluklar mutlaka bağlanacak. Çünkü biz onlukları ya böyle bağlanmış desteler halinde biliyoruz ya da Legolarla biliyoruz. Şimdi bana Şimdi bana iki tane onluk Legosu yapacaksınız. İki tane onluk Lego. Hatırlıyorsunuz değil mi onluk Lego nasıl yapılıyordu? İki tane onluk. Aferin Melike, çok güzel. İki onluk yirmi yaparı biliyorsunuz. Süpersiniz. Şimdi onluklardan Lego istiyorum. İki tane. Nasıldı Legolar? Legolar nasıl yapılıyordu biliyorsunuz değil mi? Üst üste gelen on tane kutu bizim için onluk Lego anlamına geliyordu. Evet, siz de yapıyorsunuz onluk Legolarınızı. Onluk Lego istiyorum. Evet, görelim bakalım onluk Legoları.